Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle tavuklu krep yapacağız. Hadi malzemelerimizi sayalım. Yaklaşık dört yüz gram tavuk göğsü, bir baş kuru soğan, kapya biber ve çarliston biber, tuz, kekik, karabiber ve de pul biber. Öncelikle tavuklarımızı ocağımıza alıyoruz. Harlı bir şekilde pişirmeye başlıyoruz. Evet, tavuklarımız beyazladı. Artık bir tur karıştırabiliriz. Diğer tarafları da beyazlasın. Daha sonra soğanımız ve biberlerimizi ekleyip bir tur daha karıştıracağız. Evet, şimdi artık soğanlarımızı ekliyoruz. Biraz kavuracağız. Daha sonra da biberlerimizi ekleyeceğiz. Evet, kavurduk.
Allah'tan yemeyeceğim dedin sen de ha.
Birazcık da biberlerimizi ekleyelim. Bunları da kavuralım.
Senin de gözün var herhalde.
Daha sonra da baharatlarımızı ekleyeceğiz. Evet, baharatlarımızı da ekledik. Birazcık daha kavuralım. Bir beş dakika sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Evet sevgili takipçilerimiz, tavuğumuz oldu. Biz burada krep de yapmıştık. Krep ölçüsünü de vereyim ben size hemen. Birebir ölçü kullanıyorum ben. Bir su bardağı süt, bir su bardağı un, bir yumurta ve bir çay kaşığı tuz kullanıyoruz. Ee, ve krep tavasının içerisinde pişiriyoruz. Şimdi tekrardan tavuklarımızı yerleştiriyoruz ve krebimizi saracağız. Bohça şeklinde olacak. Evet, borcamımızın içerisine yerleştiriyoruz. Daha sonra bunun üzerine beşamel sos yapacağız ve üzerine de birazcık kaşar rendesi ekleyeceğiz.